Tekrardan selamlar. Bugün Yandere Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum Yandere Simulator'ı hepiniz çok seviyorsunuz ve ben de gerçekten Yandere Simulator tayfasını çok özledim. Çünkü yorumlarınız çok tatlı oluyor çoğu zaman. Neyse işte bugün Yandere Simulator oynayacağım ama e, farklı bir şey. Farklı bir şey değil, farklı bir şekilde. E, ben beş saat modu indirmeye çalıştım aptal gibi ama bu zaten Yandere Simulator'da varmış. Bunu kimse bana söylemedi Allah'ım ya. Bu modu oynayacağız ama hiçbir fikrim yok. Kimseden izlemedim, kimseden görmedim. Sadece bir kere denk geldim. Hani normal bir şekilde kimseden izlemedim. O kesin yani. Aşırı kesin. Sadece birinin bizi kovala-, kovaladığını aynen biliyorum. Biri bizi kovalıyor. Bir imposter falan oluyor yani. Onu biliyorum. Onun dışında hiçbir şey bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Random ne?
Ready for a mission?
Anlamadım. Bu ne peki?
Sneaky today, are we?
Ay hiçbir şey anlamadım. <laughs> Fark etmişsinizdir zaten hiçbir şey anlamadım ama. Mesela bu ne? Ay bu ne? Oğlum garip garip şeylere basıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Biri bizi kovalayacak falan filan işte bu. Ay tamam. Bakın bu ikisi olacak. Ee, şöyle ben bana kimse öğretmediği için ben size öğreteyim bakın. En baştaki diyor işte avlıyor mavlıyor. İkincisi seni öldüremez. Üçüncüsü de bunların bunun yani imposter nasıl desem bir kız öğrencinin içinden biri. İşte nasıl anlatabildiysem artık öyle anlayın lütfen. Bunu bilmiyorum. Bu sanırım modu yani böyle şey biraz e, agresif modu sanırım. Ben öyle anladım. Bunu bilmiyorum. Ha bir de görevimiz var. Görevi peki nasıl değişiyor? Ha. Ha, birini öldüreceğiz. Hangisini öldürelim? Ay bunlar beni öldürür. Bahçedeki kız. <laughs> Bahçedeki kızı öldürelim mi? Aha bunu öldürelim. Gıcık aldım. Tamam hadi bunu öldürelim. Bu arada büyük ihtimalle bu bölümde öldüremeyeceğim. Ama bir deneyelim. Bir korkalım bakalım. Hadi bakalım. Yandere'nin modlarını oynamak istiyorum Yandere Simulator'ın ya da bin dokuz yüz seksene bir giriş yapalım diyorum. Ya bin dokuz yüz seksene giriş yapacağız ya da Yandere'nin modlarını oynayacağız. Çünkü ben artık Osana'yı öldürmekten bıktım. <laughs> Gerçekten. Çok zor bir iş arkadaşlar. Bak çok ciddiyim. Ah. Evet. Aramızdan birisi. Kim lan?
Ah. Lan kasıyor sanki, neyse. Aramızdan kim? Oğlum sen misin? Seni öldüreceğim ben. Merhaba. Pardon. Bir kız dedi şimdi, erkekler olamaz. Yoksa sen kız mısın? Şu an kızı öldürme hayalleri falan var ya, full bitti yani bende. O sana yoksa sen misin? Oğlum yoksa aa, bunlar olabiliyor mu acaba? Evet olabiliyor. Bunlar da kız öğrenci. Bu arada Infoçan hala var mı ya? Aa, zehir alalım. Ay zehir alıp öldüremeyiz onu, pardon, yemeği yok. Merhaba sana. Oğlum niye bana böyle davranıyorlar? Yapma yapma falan. Ne ne kanka ne hayırdır? E ne oldu? Sana ne oldu? Kim acaba? Çok merak ettim şu an. <laughs> Tamam. Kim olduğunu falan on kere kim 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 dediğim için biraz garip olmuş olabilir ama. <gasps> Lan Allah'ın cezası. Ne? <laughs> Hiç beklem. O herkesin içinde öldürdü. Nasıl olabilir bu? Bir dakika, bu kadar zor mu yoksa ben o agresif modu seçtiğim için mi? O agresif olmadığına eminim de adının. O modu seçtiğim için mi oldu? Oğlum ne oldu? Tamam, ne olduğunu biliyoruz. Beni öldürdü ama sanırım saklanmam gerek. Şimdi saklanırken planımı nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi farklı bir kız mı yine o kız mı? Oğlum daha beni öldüren kız kimdi hiç bilmiyorum. Ay mouse'um gelip gelip gidiyor. Ha merhaba. Şu bir gitsin. Abicim beni öldürecekler, gider misin? Hadi. Hı hı. Sen misin? Sen sen. Aa geliyor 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 geliyor. Aa geliyor geliyor geliyor. E, beni burada göremez bence. Çiçek oldum. Öğretmenim hep çiçek ol demişti. Tamam dur. O bir bot. O bir bot. Ben ondan daha üstün ve zekiyim. Oğlum yoksa siz misiniz? Aa, aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Bismillah bismillah bismillah. Ben yokum. Abi Naruto gibi koşu, tamam, mor saçlı iki şeyliydi, kuyrukluydu. İki kuyruklu Naruto olduğundan belli zaten ama Naruto dokuz kuyruklu. Bu iki kuyruklu. Ee, lan şimdi bu beni görecek, bir şeyler diyecek ha. Çok gergin olduğumu webcam olsaydı çok iyi anlayabilirdiniz. Gerçi sesim de biraz el veriyor. Ay şey. Sensin değil mi? Ay sensin, sensin. Gel buraya. Ay, ay.
Arkadaşlar sanırım Naruto gibi koşması benim yaptığım mod yüzünden. O yüzden hemen menüye basıyorum. Gerçekten çok iyiymiş. E, bu mod aşırı iyiymiş. Bununla ilgili çok fazla video gelebilir. Çünkü çok beğendim. Hem korku tadında hem de çok eğlenceliydi ama biraz sıçtım. Evet, o biraz gerçek. Tamam, şunu öldüremiyorum arkadaşlar. Öldüremiyorum. Nasıl yapacağım ben? Görevimi yapamıyorum. O kızı öldürme falan diyor ya, öldür falan diyor ya. Beni takip eden bir yıllıklar yok. Hangisini öldürecektim? Görevim neydi? Aha bu. Bunu öldüreceğiz. Lan ben hemen... Ay. Oğlum Ray'ı buraya bu modda ne olmuş lan? Ne yaptın lan Ray'ı buraya? Aha. Sen misin lan? Siz misiniz oğlum? Ee, beni takip eden bir adam falan yok. O sana sen misin? beş saattir karşıma çık. Oğlum sen misin lan? Ne ne hım ne? Neyse biz görevimizi de yapmaya çalışalım. Burada görev yaparsam full şans işi bir şey olacak ama. Polis olayı yoksa direkt öldür. Ah, ah! Hayır ya. Hayal kırıklığı yaşadım ama bu sefer e, koşmaması ve yani beni gördüğü anda koşmadı mesela, yanımdan normal bir insan gibi geçti. Burada cooking room mudur nedir onu da bir ağzına sıçayım yani. Üf, beş saattir onu arıyoruz ya. Ne sağda mı solda mı işte. Arkamda biri var mı? Keşke erkek öğrenciler de olsa. Erkek öğrenciler falan da böyle şey olurdu da. Niye kız anlamadım. Sadece yani kızlar niye şey olabiliyor onu anlamadım. Oğlum bu ha. Oğlum o, o. Beni takip ederse onu öldüreceğim. O. Arkadaşlar bulduk imposter'ı.
Hmm.
Imposter'ı bulduk. Bekleyin abi. Onu oraya şuraya çekeceğim.
Hmm.
Ay dur kız. Ay. Allah'ım çok şey oldum. Aldım elime. Aldım elime. Hayır. Ama ben nasıl öldüreceğim? Öldür. Öldürsene geri zekalı. <laughs> Ben bunu nasıl öldüreceğim? Kızı ve bahçe, bahçedeki kızın ve arkadaşını ikisini de öldürsek. Ondan sonra hemen bir yıkanırız. E, şeyleri de atarız. Bence o da olur. Hemen alıp bence F yapalım. Oğlum öldür. Sen de gel buraya. Lan F F F F. Buna niye öyle bir şey olmuyor peki? Gel lan buraya. Dallama. Ay. Şey. Bizim hemen yanlardan yanlardan e, kaçmamız lazım. Birisi geliyorsa sıçtık. Birisi geliyor. Sıçtık. Sıçtık sıç sıçma sıçma.
Sıçma aşkım. Aferin. Hadi. Güldüreceğiz seni. Sen merak etme. Ne, teacher'a mı söylüyor? Ne diyor oğlum bu? Yanlış adamı öldürdüysek var ya bir gülerim. Bir de ben o kızı on kere öldürmeye şey, e, sulatmaya çalışmıştım. Videomda. Bir gülerim. <laughs> E, e. Ne? Arkadaşlar neyi yanlış yap <laughs> neyi yanlış yaptığımı anlamadım. E, her şeyi çıkartmıştım ben. Ne oldu oğlum anlamadım ya. Oğlum Yandere'yi bir aydır iki aydır mı ne oynamadığım için büyük ihtimalle böyle oldu. Ama ikincide kesinlikle görev yapacağım. Belki yanlış adamı bile öldürmüş olabilirim yani. Çok takmayın gerçek ama yorumda yazın bunun <laughs> sebebini lütfen. Çünkü polis neyi öğrendi çok merak ettim şu an. Giysimden mi acaba bilmiyorum ama bir şey öğrenmiş. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu kadarını çekebildim. Diğer videoda büyük ihtimalle görevi başarır... Diğer videoda büyük ihtimalle görevi başarırız. Bir de artı olarak bunun ölümü varmış. Ee, bu bizi öldürmeye çalışan kişinin. Onun ölümünü de sağlayabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Ben bu modda bayağı bir bence video çekerim. Bir de Yandere modları oynamak istiyorum ama ya hangi nasıl indireceğimi yani nasıl bir mod sevebileceğinizi falan bilemiyorum, kestiremiyorum. O yüzden bana yine yorumda yazabilirsiniz fikirlerinizi. Yandere'yi özlemişim ama bayağı da unutmuşum. Daha çok Yandere kesinlikle gelecek. O zaman görüşürüz. Bay bay.